Yukarıdaki tabloya göre aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Evet, tablomuz nar üretim tablosu iki bin on dört iki bin on sekiz yılları arasına ait ton ve yüzdelikler verilmiş arkadaşlar. A seçeneğiyle başlayalım. A. Antalya toplam nar üretiminin yaklaşık çeyreğini karşılamaktadır. Antalya'ya bakalım. Evet, burada yüzde yirmi yedi virgül otuz sekiz, yüzde yirmi dört virgül sıfır altı, yüzde yirmi üç virgül seksen yedi, yüzde yirmi iki virgül kırk dokuz, yüzde yirmi üç virgül sıfır üç. yüzde yüzü tamam olduğuna göre çeyreği de yüzde yirmi beş olacağına göre yaklaşık olarak çeyreğini karşılamaktadır diyebiliriz arkadaşlar. C seçeneği, Mersin'de iki bin on beş yılında bir önceki yıla göre üretimde büyük bir yükselik, yükseliş olmuştur. iki bin on beş yılı Mersin'e bakalım. altmış bir bin dokuz yüz on dokuz ton miktarda üretilmiş. Bir önceki yıl otuz beş bin on beşmiş arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi e, büyük bir yükseliş var. O yüzden söyleyebiliriz. D seçeneği, toplam üretim iki bin on dört iki bin on sekiz yılları arasında sürekli artış göstermiştir. Hemen toplam üretime bakalım arkadaşlar. Bakın iki bin on dört yılında, iki bin on beş yılında yine artış göstermiş gördüğünüz gibi. iki bin on altı, iki bin on yedide beş yüz iki bin altı yüz altı olmuş. iki bin on sekizde beş yüz otuz yedi bin sekiz yüz kırk yedi olmuş ve sürekli artış göstermiş. B seçeneğine bakalım. Gaziantep'te nar üretim miktarı iki bin on dört iki bin on sekiz arasında sürekli düşmüştür. Hemen Gaziantep'i bulalım. Bakın on sekiz bin sekiz yüz altmış ikiymiş iki bin on dörtte. iki bin on beşte on dokuz bin üç yüz yetmiş olmuş. Ne olmuş burada? Artış var. Yine iki bin on altı on sekiz bin beş yüz yetmiş sekiz olmuş. Azalma var. Yine iki bin on yedide artış var arkadaşlar. Yine baktığımızda iki bin on sekizde iki bin on yediye göre artış var. Biz burada sürekli düşmüştür diyemeyiz. Söylenemez arkadaşlar. Yanlıştır. Doğru yanıt B seçeneği olmalı.